Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC ile Ripple, XRP arasında bir yılı aşkın süredir devam eden davada bugün yeni bir gelişme daha yaşandı. Kripto para yatırımcılarının sonucunu merakla beklediği Ripple SEC davasına bakan yargıç Sarah Netburn, SEC'in, Hinman belgelerinin ortaya çıkarılmasına yönelik kararı yeniden gözden geçirme talebini reddetti. Hatırlanacağı üzere geçtiğimiz aylarda mahkeme SEC'den eski üst düzey SEC yetkilisi William Hinman'ın Ethereum'un bir menkul kıymet olmadığını söylediği konuşmasının bir taslağını teslim etmesini istemişti. SEC ise söz konusu konuşmaların teslim edilmekten muaf olan belgeler arasında yer aldığını yani kasıtlı süreç ayrıcalığı, DDP tarafından korunduğunu iddia ederek bu talebe itiraz etmişti. Ancak mahkeme SEC'in bu itirazının yerinde olmadığına yani SEC'den talep edilen Hinman'ın konuşmalarının DDP tarafından korunmadığına karar verdi. Davayı yakından takip eden avukatlardan James K. Filan Twitter'dan yaptığı paylaşımda bu kararın Ripple için büyük bir zafer olduğunu savundu. Ripple, Hinman'ın Ethereum hakkındaki konuşmalarının düzenleyici kurumun görüşü olarak kabul edilmesini talep ederken SEC söz konusu açıklamaların kurumu bağlamadığını, Hinman'ın kişisel görüşlerinden ibaret olduğunu savunuyor. Ripple, ayrıca bu konuşmaların SEC ile aralarında devam eden davanın ana odağı olan, XRP'nin bir menkul kıymet olup olmadığı konusunda açıklık sağlayacağını düşünüyor. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın, unutmayın bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir, yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın.